Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 1 Temmuz tarihine geldik. Fiyatlarla devam edelim arkadaşlar. İlk BYD açıkladı. Detaylar için videolarımıza bakabilirsiniz ve Hyundai fiyatlarını güncelledi arkadaşlar. Tam bir ay sonra hep beraber bakalım. Bildiğiniz üzere 1 Haziran'da belli modellerine indirim yapmıştı. Evet, i10'da arkadaşlar <clears throat> 1 Temmuz'da tüm modellerine 35 bin lira ile 40 bin lira arasında zam geldi. Ama şunu da söyleyeyim, zaten 1 Haziran'da indirim gelmişti. Yani bir nevi o indirimi geri almışlar gibi arkadaşlar. Bakın zaten 20 Mayıs'taki fiyatlar da var. Hatta 20 Mayıs'taki fiyatlardan daha uygun. Şimdi kur o kadar arttı. 20 Mayıs'taki fiyatlardaki kur neydi? Şu an ne? Yani bunların açıkçası çok kurla da bir bağlantısı açıkçası yok arkadaşlar. Tamamıyla arz talep olayı. Yani eğer fiyatta bir indirim olacaksa, yani bir indirim de yapıldı 1 Haziran'da biliyorsunuz ve şu an kur 20 Mayıs'tan daha yüksek bir seviyede. 20 Mayıs'taki kurla şu anki kur bir mi? Değil. Ama gördüğünüz gibi fiyatlar o rakamın daha da altında. Bakın 20 Mayıs'ta 1 milyon 134, şu an 1 milyon 129. Ama zam geldi. i20'ye bakalım arkadaşlar. 4 paket var. Başlangıç paket 25 bin lira zamla 1 milyon 234 oldu. En full pakette 44 bin liralık zam geldi. Görüyorsunuz detaylardan. Yeni Bayon'a da baktığımız zaman arkadaşlar başlangıç Moina ile 30 bin lira, otomatiğine 32 bin lira ve Elite ile Style'da da 50 bin liralık zam geldi. Daha önce de 45 indirim gelmişti. Aslında 5 bin liralık zam gelmiş gibi oldu arkadaşlar. Mayıs'tan bu yana. Tucson cephesine baktığımız zaman arkadaşlar 8 paket var. Tucson'lara 70 bin lirayla 90 bin lira arasında zam geldiğini görüyoruz. Elektrikli cephesine de bakmadan önce Santa Fe'de de arkadaşlar 2024 model 86 bin liralık zam var. Ioniq 6'nın fiyatı aynı. Ioniq 5'e 37 bin liralık zam gelmiş. Kona Elektriğin fiyatı aynı arkadaşlar. Inster'e baktığımız zaman yeni çıktı 26 bin liralık zam gelmiş. Açıkçası ben fiyatını pahalı buldum ve 4 kişilik bir araba. Rakipleri Citroen mesela ondan kat ve kat daha büyük. C3 bile mesela arkadaşlar ama ondan daha ucuz. Diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detaylardan haberiniz olsun. Instagram hesabımıza da abone olursanız tüm detaylardan haberiniz olur. Hoşçakalın.